Merhaba, Hatay'dayız. Hatay Kültür Sanat Çarşısı'ndayız. Şimdi benim çok merak ettiğim ve öğrenmeyi istediğim bir sanatla e, sizi tanıştıracağım. Buyurun. E, yetmiş yedi nolu atölye. Bakınız. Şöyle hızlıca cam mekandan esas içeride ana temaları göreceğiz. Mozaik sanatı. Gördüğünüz gibi buranın yerel, e, doğal e, taşlarıyla üretilmiş bir sanat bu. Harika bir sanat. Çok merak ediyorum. Gelin. <laughs> Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Serpil Hanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Serpil Sultanoğlu.
Evet, buyurunuz.
Evet. Şimdi sizinle tanışalım. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz ve e, e, nedir bu sanatın özelliği?
Ben <laughs> Ben Serpil Sultanoğlu. on beş yıldır e, bu mesleği icra etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Meslek aslında bu sanatı da icra ediyorum.
Hı
Ee, aslında ben e, sağlık kuruluşu mezunuyum ama e, hobi olarak başladığım bu e, sanatı e, çok sevdim.
hı. Hı hı. Hı hı.
E, öğretmenimin aracılığıyla yine yeteneğin varmış demesiyle ben bir daha çok havalara girdim ve gerçekten bunu sürdürmeye karar verdim. Böyle bir on yıl böyle e, kendi evimde, kendi çabalarımla e, ürünler yapıp satmaya başladım.
Harikasınız. Hı hı.
Ondan sonra e, bir iş yeri açtım Antakya Kurşunlu, e, Antakya Uzun Çarşı Kurşunluğu'nda bir iş yeri açtım.
Hmm. Hı hı.
E, sonra baktık biraz daha e, rağbet oldu, bir atölye daha açtım yanına.
Hı hı.
E, böylece kadınlarımıza istihdam yaratmaya başladım. Sonra alaylıyken neden mektepli olmayalım dedik.
Evet. Çok güzel.
E, sanat, tasarım, mimari, dekoratif el sanatlarını okudum Mustafa Kemal Üniversitesi'nde.
Harikasınız.
Ee, böyle hem iş yeri e, açıkken ben gidip geliyordum, işte kadınlara teslim ediyordum iş yerini. Ve böylece yavaş yavaş, evet, e, evet yaladık işte.
Hem de işin e, mürekkebini de yaladınız aslında.
E, Ondan sonra şimdi biliyorsunuz asrın felaketinden sonra e, maalesef e, çok kötü olduk.
Evet, altı Şubat depreminden sonra. Hı hı hı.
E, bir kentimizi kaybettik ama e, umutlarımız kaybolmadı diyoruz. Yeniden yeşermeliyiz, yeniden büyümeliyiz.
Evet. Hı hı.
E, bunu da sanatla yapabiliriz diye düşündük.
Kesinlikle. Evet, çok doğru.
E, sanatla iyileşeceğiz, iyileştireceğiz dedik ve Defne Halk Eğitim e, Merkezi'nde e, usta öğretici olarak çalışmaya başladım. Depremzede kadınlarımıza konteyner kentlerde ders veriyoruz. Şu ana kadar devam ediyor. Onların yaptıkları ürünleri biz e, burada sergiliyoruz.
Çok güzel.
E, satılan ürünlerin kendilerine de bir e, harçlıkları evet oluyor.
Hmm. Dönüşümünü sağlıyorsunuz.
Hem iyileşiyorlar hem evlerine ufak bir katkıda bulunabiliyorlar.
Çok güzel. Kesinlikle.
E, onun için e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz.
Harikasın Serpil Hanım. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum çünkü farklı bir şey çıktı.
E, <laughs> sağ olun.
Ben tamamen mozaik sanatını merak ederken içinizden daha farklı bir şeyler e, çıktı.
Evet, evet. Evet, evet, evet ve evet, evet, evet.
Siz e, hobi olarak başlayıp sonra bu işi profesyonelliğe dönüştürüp bir de e, eğitim vermeye başlamışsınız.
Ve ha, bir de evet, eğitim vermeye başladım. Bu arada da eşim yurt dışındayken işleri bozuldu. Sonra dedim ki gel mozaik beraber yapalım.
Çok güzel.
Zaten yardımcıya ihtiyacım var.
Ben eşinizi görmüştüm geçenlerde.
Ee, evet, eşimle birlikte yapıyoruz. Kızım da evet.
Çekimi yapmak Serpil Hanım'a kısmet oldu.
Evet, kızım da aynı bölümü çekirdekten yetişme mikro mozaikleri yapıyor.
<laughs> Çok güzel.
Edirne sanat tasarım mezunu yine.
Oo, harika.
E, velhasıl şu an ailece yapıyoruz e, bu mesleği.
Ailece yapıyorsunuz.
Evet, ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz.
Zaten bırakmayın da harikasınız.
Evet.
<laughs> Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz.
Evet.
Çok yerinde oldu.
<laughs> Bir de, evet.
Gerçekten. Peki bu kullandığınız ürünleri biraz da tanıyalım. Ben çıtırdan öğrendim ama siz anlatın.
E, evet. Evet, şimdi e, Zeynep Hanım demiş.
Ee,
Bunlar e, yerden çıkan granit, mermer, traverten taşlarımız.
evet. Hı hı.
İsterseniz renklerini daha güzel görmek adına ıslatıyoruz.
Evet.
Bakın ne güzel bir granit mermeri var burada, çok güzel.
Yeşili çıktı.
E, bunlar tamamen yerden çıkan, doğanın bize verdiği, sunduğu aslında malzemeler.
Hı hı. Evet.
Biz de onları işleyip işte e, mermer, büyük büyük tabakalarla e, mermer e, ocağından çıkarıp e, biz mermercilere götürüyoruz.
Hı hı. Hediyemi de göstereyim. <laughs> Kestiriyorsunuz.
Ondan sonra onlar şerit halinde kesip e, kiloyla satın alıyoruz.
Kesiyorlar. Hmm. Ee, yani evet, ürünü siz e, alıyorsunuz.
Böylece e, en zor kısım burada zaten. E,
Ondan sonra kestiriyorsunuz.
taşları alıyoruz.
Siz kestiriyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Yani doğal kayaç olarak.
Aynen, aynen, evet, evet.
Evet, şu kesim stili çok önemli tabii ki.
E, yediye beş, bir santim.
yediye beş. Çok güzel.
Zaten biz onları ayarlıyoruz. Burada mikro taşlarımız içinde e, daha ince minimal e, şekillerde.
Hı hı. Gördüm. Daha inceler. Kırılmıyor mu peki keserken?
E, yok şöyle.
Mesela burada bir yumuş.
E, ben zaten biz kırarak yaptığımız için kırılmasını istiyoruz.
Evet.
Onlara biz şekil veririz zaten.
Evet. Şekil veririz zaten diyorsunuz.
Şöyle bakın minimal. Sonra bunu ikiye üçe de bölebiliyoruz.
Evet. Oh maşallah.
Şöyle.
Bayağı e, evet.
Şöyle mesela e, takılarımızda ya da e, yüzüğümüzde görebilirsiniz öyle.
Tarafa. Evet. Mik- mikro e, çalışma bu gördüğünüz.
Şurada da mikro bir çalışmamız var.
E, burada da Hatay'ın e, misyonu olan ye iç, eğlen, gez gibi böyle ye iç hayatını yaşa manasında e, mikro bir çalışma görüyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Hmm, Gerçekten çok keyifli. Ben bunu Zeugma'da görmüştüm. E, daha evvel de sizler yokken cam mekandan da tabii tanıttığım şeyler oldu ama e, bu apayrı bir sanat.
Evet. Evet.
Bence çok keyifli.
Evet. Çok zevkli.
E, tabii siz elinizde olan mistik eserleri de yapıyorsunuz.
Evet.
Gördüğüm arkanızda mesela flüt çalan kem göz.
E, kem, kem göz mozaiği.
E,
E, burada e, kasi demek bana düşündüğünüz neyse aynısı senin olsun.
evet.
E, yani iyi niyetle geçtiyseniz iyi niyet sizin olsun.
İyi. Evet.
Kötü niyetle geçtiyseniz kötü niyet sizin olsun.
Çok güzel.
Eskiden Yunan döneminde villaların girişinde olan bir çalışma.
<laughs>
Ta ezelden beri zaten kem gözlere şiş dediğimiz tabir de eskilerden geliyor.
Evet. Günümüze evet, kem göz.
E, çok bu da
Burada da yine e, banyo sonrası çıkmış bir hanımın, onu öğrendim.
evet, soterya anlamı da kurtuluş zaten.
Evet.
Saflığı, arınmayı temsil ediyor.
Arınmayı.
Bir de Antakya kraliçemiz diyoruz buna.
<laughs> Evet, evet.
Bir dakika şöyle, evet.
Oo, evet.
Şöyle.
Çok güzel. Burada da yine bir papatya çalışması.
Ee, evet, o mozaik çalışmalar e, bir fiskosun üzerine de olabilir.
Evet, bu da Meryem Ana'yı herhalde temsil ediyor.
Meryem Anamız, evet.
Gerçekten çok güzel.
Hayat ağacımız, bolluk bereket ağacı.
Hayat ağacı. Çalıştığınızda zaten hayat ağacı zannedersin.
Zeytin ağacı, evet, evet.
Zeytin ağacı mı? Burada da yine.
Orada da zeytin ağacı var, evet.
Tabii burayı anlatan, e, temsil eden e, şöyle gördüğünüz.
E, e, tabii şu e, Hatay temsil eden şurada defne ağacımız var.
Hmm.
Altında da zaten bizim hoşgörü kenti olduğumuzu anlatan yazılarımız.
Evet.
Çağan, ezan, hazan.
Gördüğünüz gibi evet. Gördüğünüz gibi çok değerli. Hakikaten çok değerli Serpil Hocam. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten bayıldım. Ve ben bu sanatı öğrenmek isterim ama çok kolay gibi görünmüyor.
Teşekkür ederim. Buyurun. <laughs>
Ben izleyeceğim birazcık kapattıktan sonra. Ee, çok merak ediyorum e, bu sanatı. Gerçekten İstanbul'da ya da gittiğim herhangi bir yerde gündeme geçirebilirim umarım.
Evet. Evet, evet.
İkinci hobim. <laughs> Başlıyor.
Bence de.
<laughs> Bay bay, el sallıyorum. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir yer daha göstereceğim. Şurası.